Evet değerli öğrenciler, merhaba. Bu dersimizde işletim sistemi kavramına, kavramından bahsedeceğiz. Şurada bir e, doldurmamız gereken kısım var. O dursun. Dersin sonunda tekrar buraya döneriz. Evet, işletim sistemimiz. Bakın bu resim bile aslında bize bir şeyler anlatıyor. Bakın bir bilgisayarımız var. Ekranında bakın pencere açılmış. Şurada uygulamalar var zannedersem. Renkli renkli. Bakın şurada. Kişinin resmi, kişiyi gösteren bilgisayar ekranında fare var. Şey, fareye tıklanmış galiba. Şöyle bir şey açılmış galiba. Evet. İşletim sistemi. Bakın merkezde işletim sistemi kavramımız var. Çeşitli cihazlarımız var bakın burada. Elektronik bir ekran. Bir bilgisayar daha doğrusu. Bir fotoğraf makinesi. Bu da bir bilgisayar. Bu masaüstü diyebileceğimiz. Bu da e, dizüstü diyebileceğimiz bilgisayar. Bir tablet olabilir. Şurada bir telefon olabilir. Google şey e, e, gözlük ama Google Glass dediğimiz o gözlük. Bakın şurada kamera var. Bir akıllı saat. Bakın bunlar hep neyle ilişkilendirilmiş? Tabi bunlar çoğaltılabilir. Hep neyle ilişkilendirilmiş? İşletim sistemi kavramıyla. Yani aslında bu resim bize şey diyor. E, bizim bu aletlerimizin şuradan bir neyi var? Aslında işletim sistemi var demek istiyor bize. <clears throat> Bakın şu an bir işletim sistemi görüyorsunuz. Ve işletim sisteminin üzerinde programlar gözüküyor. Bakın şöyle bir yazılım, kelime işlemci programı, hesaplama programı, sunu programı, mesajlaşma programı, mail atma, bir tarayıcı, yine başka bir tarayıcı, yazı yazmamız için basit bir yazı e, programı diyelim, uygulaması ya da. Bu da aynı şekilde biraz daha üst modeli bunun. Resim çizmek için ve videolarını izlemek için bir e, video oynatıcı. Evet. Bilgisayarda kurulu olan program işletim sistemidir. Bunu şöyle açabiliriz. E, tabii ki diğerleri de kurula, kurulabilen programlarımız var. E, sadece bilgisayarda kurulu olan, kurulan değil. Diğerleri de kurul, kurulanlar var. Ama her kurulan e, program işletim sistemi değil. Burada şu var. E, kullanıcıyla aslında bilgisayar arasında iletişim sağlıyor. Ve diğer programlar onun üzerine kuruluyor. İşletim sisteminden bahsediyorum. İşte günlük hayatınızda duymuşsunuzdur işte formatlama falan diye. Format atılması atıldığı zaman bilgisayar sıfırlanıyor ve işletim sistemi tekrar kuruluyor. Sıfır diye. O bilgisayarın hard diskine kuruluyor. Ve her açılışta işte RAM'ler vasıtasıyla RAM'lerden, hard diskten RAM'lere aktarılıyor dosyalar, gerekli dosyalar. Ne için gerekli dosyalar? Siz bilgisayarın açılabilmesi için, işletim sisteminin açılan bilgisayar üzerinde çalışabilmesi, çalışabilir hale gelmesi için çalıştırılması gereken dosyalar var. Mesela Windows işletim sisteminden bahsedecek olursak. Bu şekilde e, kuruluyor öncelikle. Bunların belli aralıklarla yapılması gerekiyor ya da yapılabilir. Öyle söyleyelim. Çünkü belli bir zaman sonra kullanıcılar işte şu uygulamayı kullandıkça, bunu açıp kapattıkça, oyun açıp kapattıkça, işte dosyaları ekledikçe, çıkarttıkça bu gibi sebeplerle yıpranma oluyor. Bilgisayarın çalıştırılması için gerekli olan dosyalarda ve bozulmalar yol açıyor. Mesela bu sorunuza da cevap vermiş olalım. Belki aklınızdan geçmiştir. Kullandığınız bilgisayarlar ilk günkü gibi olmazlar çoğu zaman. Tabii bu biraz şeyle de alakalı. Windows işletim sistemiyle de alakalı. Mesela macOS'ta bu sorun nispeten çok çok az yani. Çok az aza indirgenmiş. Yani hemen hemen aldığınız ilk günkü gibi olabiliyor Mac bilgisayarlarda, macOS işletim sistemi kullananlarda. Biz onları zamanı gelince açıklama yaparız. Aslında burada e, kullanıcı ile bilgisayar arasında iletişim sağlayan, kullanıcıların bilgisayarların, bilgisayarların isteklerini gerçekleştirmesini sağlayan diğer programların üzerine kurulduğu ana bir programdır, ana bir yazılımdır diyebiliriz. Evet, resim işleme programları, bakın burada söylüyorum. Oyun programları, hesaplama programları, az önce tanıttığım programları, video izleme programları bu uygulama yazılımları işletim sistemi üzerine kurulur. Ondan bahsettim. Evet. Evet, şurada bakın güzel bir soru. Aslında sizler de bunun üzerine düşünebilirsiniz. Neden farklı işletim sistemleri var? Mesela şurada Pardos. Bizim işletim sistemimiz Linux tabanlı. Android telefonlarda kullanılan, Apple Apple'ın Mac bilgisayarlarda kullandığı, az önce bahsettim, macOS işletim sistemi. Linux dedim, şu çekirdek olarak Linux, Pardos, şey, Pardos Linux tabanlı. Chrome O S, O S dedi burada şu Operating System, o da İngilizcesi yani işletim, işletim sistemi demek esasında. Microsoft'un Windows e, işletim sistemleri. Tabi telefonlar için e, Windows Mobile vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam telefonlar için. Siz bu soruya cevap verirsiniz. Neden farklı işletim sistemleri var? Aslında bu şöyle düşünülebilir. Ee, neden? Yani mesela bir etrafımızda bir arabalar var, taşıtlar var diyelim. Ama hepsi birbirinin aynısı değil. Hepsi aynı renk değil. Anlatabiliyor muyum? Çünkü herkesin ihtiyacı aynı değil. Kimisi, örnek veriyorum, biraz daha yavaş bilgisayar isteyebilir. Ki çoğu zaman tercih edilmez ama para kaynaklı, yani maddi kaynaklı olduğu için yani. Ondan dolayı biraz daha yavaş olsun ama bilgisayarım olsun diyebilir. İşte kimisi diyebilir ki işte ben mimarım, benim işte ekranım ona göre olacak, işte bilgisayarım ona göre olacak, onun üzerindeki işletim sistemi de ona göre olacak. Mesela diyelim adam ben diyor hızlı bir bilgisayar istiyorum. Beni, ya, beni yani E, yıpratmasın diyor. Açtım tak açılsın tak kapansın. O zaman diyorsun ki sen biraz daha paraya kıyacaksın. O zaman Mac bilgisayar alacaksın. İhtiyaçlar farklı olduğu için böyle söylüyorum ve üretilen donanımlar da farklı. Çünkü mesela şimdi şöyle Microsoft Windows kullanan bir bilgisayara macOS, Mac, Mac, şey, macOS işletim sistemi kuruluyor. Ancak işte sanal da olsa kuruluyor. Tabii hız ona göre yavaş oluyor. Tabii değil mi? Mac bilgisayarlara göre. O yüzden şöyle diyebiliriz. İhtiyaçlar farklı olduğu için ve donanımsal parçalar, donanım parçaları da farklı olduğu için farklı işletim sistemleri var. Hatta şöyle düşün, Microsoft bile mesela e, Windows üç nokta bir ile başladı serüvenine, yanlış hatırlamıyorsam. Onun öncesinde DOS da var. Oraya da geleceğim. E, üç nokta bir, işte Windows doksan beş hatırladıklarımı söylüyorum. Ondan sonra doksan sekiz geldi. Ondan sonra X P'si, X P'yi çıkardı. Millennium çıkardı. N T vardı. Server var. Windows Server vardı. E, sonra Millennium'u söylemiştim. E, ondan sonra Windows Vista geldi. Ondan sonra Windows yedi, sekiz, dokuz yok, on geldi. Şu an Windows ondayız. Kendi içinde bile farklı işletim sistemleri çıkartılıyor. Çıkartıyor ya, biliyorsunuz. Hani neden farklı işletim sistemi sorusuna cevap veriyorduk ya. Çünkü bir de dediğim gibi mesela donanımlar değişiyor. Mesela bundan önceki on yıl önceki donanımla, donanımla şimdiki aynı değil. On, mesela X P kısa bir süre önce diyelim dedi ki şey, Microsoft dedi ki ben X P'den desteğimi çektim. Artık güncelleştirmeler kapalı. Yani biraz e, do, e, işletim sistemi savunmasız bırakıldı. Öyle söyleyeyim. Çünkü artık yani ilgilenemiyorum bununla dedi. O zaman dedi resmi olarak açıklamayı yaptı. Hani bu benden çıktı demeye getiriyor. Yani sorunları kabul etmiyorum. Sorumluluk almıyorum daha doğrusu. Siz de ona göre hareket edin demeye getirdi. Android işletim sistemleri daha çok telefonlarda karşımıza çıkıyor. Hatta bunların karşılaştırmalarını sizler kendiniz de daha iyi yapabilirsiniz. Mesela Android işletim sistemi e, şeye göre, App, şey, macOS'a göre biraz daha e, esnek, yani kullanıcının hareket daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Ancak güvenlik noktalarında biraz da zafiyeti var. Şeye göre, macOS, e, macOS'a göre öyle söyleyelim. Apple çünkü güvenliği biraz da nasıl söyleyeyim, kapıları kapatarak yapmaya çalışıyor. Hatta kendi kullanıcılarına bile, telefonum var diye elinde. Bazen kişiler bile, sizler bile sinir olabilir. Kullanıcılar bile e, zaman zaman tıkandığı noktalar olabilir. Çünkü kapıları kapatarak hiç kimse, yani hiç kim dışarıdan bir müdahale olmasın istiyor. Ancak içerideki de müdahale yani çok fazla hareket edemiyor. Biraz da daraltıyor alanı. Böyle bir politikaları var. Şu anlık böyle. Yani bilmiyorum ileride ne yaparlar. Evet.
Şurada bakın bir cihaz için birden fazla farklı işletim sistemi kurulabilir mi? Aslında onun cevabını vermiştim. Linux mesela e, bunlar genelde sanal olarak kullanılıyor. Eskiden mesela şöyle yapıyorlardı. Hard disklerin partisyonları vardır, bölümleri vardır. İşte o evdeki odalar gibi düşünün yani. Mesela bazı evlerde bir oda olabilir. Diyelim eski köy evlerinde olabilir. Ama şu anki evlerimizde nedir? İki oda var, üç oda var. Onun gibi düşünün. Hard disk, bir tane hard diskimiz var. Onları yine yazılımla bölüyoruz içeriden. Ee, iki oda açabiliyoruz, üç oda açabiliyoruz. Onun üzerine e, diyoruz ki C odasında, ki C bölümü vardır yani, ana bölümdür. İşte diyelim Windows çalışsın. D odasında işte Linux çalışsın gibi şeyler yapıp hatta Windows'un yedisi çalışsın deriz. D, E, D odasında on çalışsın isteyebiliriz. Bu gibi şeyler yapılabiliyor yani. Uygulanabiliyor yani, öyle söyleyeyim. Evet, Pardus. Pardus, onu söylemiştik. Bakın Linux temelli açık kodlu bir işletim sistemidir. İnternet üzerinden ücretsiz olarak indirilebilmekte ve kolay kullanılmaktadır. Kişisel veya kurumsal kullanımlarda Pardus reka- rekabet edebilir ve sürdürülebilir bir işletim sistemi haline getirilmesi için TÜBİTAK ULAKBİM tarafından bünyesinde geliştiriliyor ve idame çalışma devam ettiriliyor. Linux'ten bahsedecek olursak, Linux'u daha çok şey güvenlik, burada da güvenlik ön planda. Biraz daha az kullanıldığı için virüsler özellikle bunlara çok yazılmıyor. Diğer Windows kısmına daha çok yazılıyor. Biraz daha o yüzden şanslılar. Güvenlik de ön planda dediğim gibi daha çok bu işletim sistemi kullananlar, yanlış bilmiyorsam hackerlar bu işletim sistemi üzerine kullanıyor. Linux'ün hangi sürümüydü o? Bir tane sürümü vardı. Onu şu an unuttum. Ee, onu kullanıyorlar daha çok. İşletim sistemi hangi görevlerden sorumludur? Ona bir cevap bulmaya çalışalım. Bakın bellek yönetimi diyor. Şurada çeşitli şekillerden belleklerimiz var. Mesela şu bir bellek aslında. Bir kafes, yani kayıt yapabileceğimiz bir birim yani, öyle düşünün. Bellek birim derken. Bir C D'miz var. Bunun D V D olanı var. Şu an yedi yüz megabayt diyor. D V D'ler dört beş gigabayt kadar olabiliyor. Kart reader'larımız var. İşte flash belleklerimiz var çeşitli türlerde. Şu eskiden kullanılıyordu bunlar. E, disket bunların ismi. bir nokta kırk dört megabayt e, birimi var. Bu da aynı şekilde flash disk. Şurada hard diskimiz bakın yüz altmış gigabaytmış. Şurada da hızını söylüyor. yedi bin iki yüz R P M. Bu şekilde e, bellek yönetimini ne sağlıyor? Kullanıcının istediği doğrultusunda. E, şurada da mikro kartlar varmış. E, <laughs> şu da aslında bir bellek. Nedir bu? Bizim not defterimiz. Aslında biz de buraya ne yapıyoruz? Kayıt yapıyoruz yani. Bu da bizim kendi belleğimiz yani. Öyle söyleyeyim. Bilgisayar dışında olur. Dosya ve klasör yönetimlerinden sorumlu. Bilgisayarımıza dosya, klasörler oluşturuyoruz. Şu şekilde bakın. Şuralarda var bakın. Kısa yolumuz var şurada. Sol alt köşede oku var. O kısa yolunu belirtiyor. Ancak her oku olan şey olmayan kısa yol olacak diye bir şey yok. Onun ayarlamalarını yapıyorsunuz. İşte klasörlerimiz bakın şurada. Şunlar dosyalarımız. Bakın resim dosyalarımız. Şu sarı şekiller genelde klasörlerimiz. Ancak her sarı başka klasör şekilleri de olabilir. Bunların şekillerini de değiştirebiliyoruz yani.
E, dosya klasör yönetimleri dedik. Şuradaydık. Bundan devam edelim. Ne bundan sorulmuş? İşletim sistemlerimiz. Evet, uygulama yönetimleri dedik şurada. Burada e, bu bir tablete ait bir görüntü gibi gözüküyor. Evet. Bilgisayarlardaki uygulamalar da var ayrıca. Onların işte burada nasıl bir yönetim oluyor? Mesela şöyle bir yönetim oluyor. Diyelim sen şu uygulamayı çok kullanıyorsun, şunu az kullanıyorsun. Mesela işletim sistemi otomatikman şey yapıyor. Bu uygulamaya çok daha çok yer ayırıyor. Bunu sen az kullandığın için bunu biraz daha geri plana atıyor ki işte ana bellekte yani RAM'de sıkışma olmasın. Yani biraz daha kullanıcı rahat etsin diye. Hazırda tutuyor bunu ama şu esas diyor ki sen bunu kullandığın için diyor bu ana karakter bu diyor. Bunu biraz daha, daha doğrusu geri plana atıyor. Öyle söyleyeyim. Evet. Uygulamalar çekirdek diyor. İşlemci, hafıza, cihazlar. Bunlar e, katmanlarımız aslında. Şöyle düşün. En altta işlemcimiz var. Hafızamız var. Cihazlarımız var. Oradan yukarı çıkıyoruz. Çekirdek. Oradan yukarı çıktığımız zaman uygulama kısmına giriyoruz. Bakın kullanıcı arayüzü. İlk bir şey söylemiştim. Bakın burada değişik renklerde aslında bilgisayarda yüklü olan uygulamaların renkli renkli halleri gibi düşünebiliriz. İşletim sistemlerinde e, O S dediği Operating System'ın İngilizcesi, şu Türkçesi, ondan bahsetmiştik. Görüntüler bu şekilde diyor burada. Windows'takinde bu şekilde diyor. Karşılaştırma yapmış basitçe. Komut arayüzü DOS'tan bahsetmiştim. Grafik arayüzü dediği bakın şu daha görsel ve fareyi kullanabiliyoruz. Komut arayüzünde daha çok yazarak bunu kullanıyoruz. Hatta ona giriş yapalım. DOS işletim sistemi vardır bilgisayarlarda. Buraya bakın arama kutumuza bizim C M D yazdığımız zaman şu geliyor. Burada da benzer şeyler yapabiliyoruz. Ee, burada yaptığımız gibi benzer ama tabii ki bu kadar rahat kullanamayabiliriz. Tabii bilenler kullanıyor. O da ayrı mesele. Çeşitli komutlar var bunların. İstiyorsanız kendiniz internetten bakabilirsiniz. Mesela şu an klasörleri listeledim. Nerede klasörleri? C Users klasörünün içerisindeki. Şunları ben bir geri alayım. Bakın yerine başka bir komut yazıyorum. Şöyle listeledim. Bak diyor ki A, A M D, Android, Autodesk, işte bu şekilde isim, şu isimlerde dir dedi. Hatta ben de burada dir yazıyorum zaten. Bakın şurada üstte. Aslında şey diyorum. Listele diyorum. Aslında yaptığım şu. Bakın C'ye girdiğim şu. Şu işlemi bakın şunu görüyorsunuz. Bakın hemen A, A M D zaten karşılaştıralım. Bakın. Görüyorsunuz. Bak A, A M D, Android diye gidiyor. Hatta şuraya bir klasör oluşturalım. Bak. Diyelim ki dersler atıyorum. Dersler. Böyle oluşturdum. Şimdi şurada yok. Görüyorsunuz. Bir daha dırlayalım şurada. Bakın. Şurada geldi. Gördünüz değil mi? Önemli bir işletim sistemi bu. Öyle basite indirgenecek değil. Zaman zaman bilgisayarda sıkıntılar olduğu zaman e, Bilgisayara açılmasını sağlayan ilk dosyalarımız burada. AutoExebat dediğim, Command nokta com dediğimiz vesaire dosyalarımız var. Onlar hep burada yüklüler. İlk açılışta aslında hani motora ilk hareketi vermek gibi DOS işletim sisteminde yüklü onlar. Basit bir işletim sistemi gibi gelebilir ancak bizim bilgisayarımız için, en azından şu an Windows işletim sistemi kullanan bilgisayarlar için diyebiliriz, önemlidir. Ee, hatta hackerlar demiştim ya, Linux'ün kullanıyorlar çoğunlukla ve DOS'u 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 da kullananlar var yani beraber birlikte. O yüzden çok hafife alınacak bir işletim sistemi değildir. Bilginiz olsun. Ekstra araştırmalarınızı kendinize yapabilirsiniz. Evet. Devam edelim buradan. Grafik arayüzünde kalmıştık. Komut istemciden bahsettim az önce, işte DOS'tan dediğim gibi. Kendimizi şurada klasör oluşturabiliriz. Az önce yaptığım gibi. Evet. Çocuklar, bu derslik bu kadar olsun. Burada bitirelim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Çalışmanıza başarılar diliyorum. İyi dersler.